Sağlık çalışanlarına alkış yetmez projesini başlatan Türk Kızılayı Alanya Şube Başkanlığı ihtiyaç sahibi vatandaşlara da ulaşmaya devam ediyor. Kızılay Alanya Şubesi geçtiğimiz günlerde Covid on dokuz salgını nedeniyle başlayan uzaktan eğitim sistemine evinde televizyon olmadığı için bağlanamayan bir öğrenci için televizyon temin etmişti. Kızılay Alanya Şubesi daha sonra hayırseverlerden temin edilen gıda kolilerini vatandaşlara ulaştırdı. Türk Kızılayı şimdi de genel merkezi tarafından gönderilen yardım kolilerini vatandaşlara ulaştırıyor. Kızılay Alanya Şubesi resmi Twitter hesabından yapılan açıklamada genel merkezden sağlanan gıda kolilerini ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya devam ediyoruz. Alanya'nın mahallelerinde hiçbir karşılık beklemeden akşama kadar iyiliği yaymaya çalışan iyilik elçilerinden hayır sahiplerine selam olsun. Evde kal, Alanya Kızılay seninle var denildi. Ayrıca Türk Kızılayı Alanya Şube Başkanlığı yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle yüz seksen aileye dört yüz Türk Lirası nakit yardımı, iki yüz koli genel merkezden, yüz elli kolisi Alanya'da hayırseverlerden temin edilen üç yüz elli gıda kolisi, bir bebeğe yatak ve aileye koltuk takımı, televizyonu olmadığı için E B A T V izleyemeyen üç öğrenciye televizyon ve tablet hediye edildiği bilgisi paylaşıldı.